Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ay sonunda beklediğimiz araba geldi. E altmış üç S A M G iki bin on sekiz kasa. Daha ne isteyebiliriz ki? Yani station wagon olsaydı iyiydi ama. Neyse. Evet arkadaşlar, Mercedes'in şu ana kadar yaptığı en tatlı tasarımlardan biri bana göre. Sonunda Forza'ya geldi. Şimdi bu araba biraz yani özel araba benim için. Çünkü Mercedes'in yeni kasalarında ben yeni tasarımlarını çok seviyorum. Şimdi yavaştan sağda da bir adam daha var. Modifiye etmiş. Bekliyor. Aracın sesini, yani stok motorla sesini dinletmek istiyorum size. Maalesef iki bin on üç E altmış üç kasayla aynı motor sesine sahip. Forza'dan beklendik bir şey artık. Aracın iç tasarımına geçiyorum. İşte dijital her şey. Yani artık beklen, beklenen gibi. Yani hiçbir şey araba. Ha, arabanın içinden ne yapıyorsun abi? İçinden sesini dinledik. Şurada verileri görebiliyorsunuz. Boost var. Air kullandığı var. En alttakini okuyamıyorum. Güneş Güneş çarpıyor orada. Evet arkadaşlar, bu video biraz değişik olacak çünkü geç abicim geç, pardon. Bu video biraz değişik olacak çünkü e, kış sezonu olduğu için asfalttan ayrılmak istemiyorum. Özellikle bu araba gelmişken. Tamam abicim, gidiyorum. Bu arabayla önce otobanda top speed deneyeceğim. Adamın jantlar ne güzel olmuş. Önce top speed deneyeceğim. Ondan sonra gidip eve e, modifiye edeceğiz arabayı. Ve daha sonra o zaman oradaki kilometresine bakacağız. Bu aracı dört yüz kilometrenin üstüne çıkaracağız yani. Adam da geliyor. Sanırsam onun arabası biraz daha yapılı. Demek ki stok. Uf. Tabii canım. Uçuyor herif. Ulan stok deniyoruz. Dur dur. Bir on dakika sonra görüşürüz. üç yüz yirmi yedi, yirmi sekiz. Bu. üç yüz otuz. Göremedim. üç yüz otuz göremedik.
Yine de şöyle bir şey, Sezer abiyle karşılaştırdık. iki bin on üç kasayla aralarında yani stok olarak karşılaştırdık. Müthiş fark var. Bu kasa o kadar çok fark atıyor ki galiba yüz beygirden fazla e, şey var, farkı var iki bin on üç kasasına göre. Ama o kadar tatlı ki araba yani. Biz bunu aldık ilk. İşte deniyoruz Sezer abiyle. Böyle bir yirmi dakika falan sürmüşüzdür ya. Çeker mi? Döner döner. O kadar oluyor dört çeker. Evet, şimdi eve gidip modifiye zamanı. Bir baktığıma göre çok göz gezdirmedim ama yani şunu biliyorum. Araç Brabus oluyor. Yani Brabus modifiyesi yapabiliyoruz araca ki yapacağız. Özel yükseltme. Geldik abi. Şimdi stok geç. Her şeyin en iyisini takıyoruz. Araç stok sekiz yüz yedi miydi? sekiz yüz beş miydi? sekiz yüz küsürdü yani. Şunu da otomatik yapalım olsa çok daha rahat edeceğim ama. Aa dur, yanlış yaptım. Önce motorlara bakmam gerekiyordu. Stok tipi beş nokta V on, okey. altı buçuk V on iki V on iki Mercedes C L K G T R. Ne diyorsun? Abi bunu yapmazsam ayıp olur ya. O turbo geldi. Çift turbo. Okey. Yok. Dört çeker kalsın. Patates olmayalım. Şimdi bu motora modifiyeleri yapıyoruz. Bu hataya daha önce de düştüm. Hatta bugün Sezer abi söyledi. Önce motoru yapıp ondan sonra modifiyesini yap diye. Biz bu ne? dokuz yüze çıktık. Şimdi motor bitti. Frenler.
Okey. Sport bir. Yarış. Rally geç. Drift de çok tatlı durdu ama işte drift. Lastiklere bak. Yamuk. Diş abi. Ama yarış yapacağım ben. Bunun dışında aracı biraz hafifleteceğim. Çelik kafes istemiyorum. Viraj demirleri. Geldik debriyaj. Bu araç yalnız yolda tutulmayacak ama bakalım. Evet, lastik. Şimdi burada çok kararsızım. Otobanda gideceğiz. Kış lastiği takmamıza gerek yok. Şunu da hiç sevmiyorum. Bazı setuplarda bunu koyuyorlar. Yarış lastiğimizi alalım abi. Lastikleri biraz genişlesek. Bir tık genişletelim. Jant aynı. Jant boyutu. Genişlet abi. Evet, genişliği kalsın. Şimdi geldik istediğim yere. Uf, işte bu. Brabus geliyor abi. Brabus geliyor. Lan çok çıktı. Olur. Ay bu ne? Brabus devam. Yok artık. Aradaki farka bak. Diş. Evet. Galiba hazırız ya. Hiçbir şey kalmadı. Düzeni kur. Araç hafiflemiş. bin kilowatt kaç oluyor? Dur bakayım. Şu oyunda da kilowatt nedense Avrupa'da beygir kullandığımıza kullanmamıza rağmen şey yok. Yavaştan çıkalım. Fazla bekletmeyeyim sizi. K V iki H P. Neyse. Videoda bekletmeyeyim şimdi. Direkt şey giderim. Açıklamada yazarım kaç beygir oldu. Çok beygir. Onu biliyorum. Aracın sesini falan hiç duymadık da. C L K motoru taktık. Bütün her şeyi fulledik yalnız yanlış. Aman. Bu biraz fena oldu galiba.
Aman aman. Hazır abi. İnşallah patates olmaz. Aman yarabbim. Stokla üç yüz yirmi sekiz görmüştük. Lan uçuyoruz lan. Hadi dört yüz otuz. Abi. <laughs> Uçuyor araba. Lan ters yöne kaydım. Sen nasıl bir şeysin? Ve kontrol etmesi o kadar kolay ki. Köpekle dönmek istemedim ya. Şimdi kontrayla ne yapalım? Bak işte bu. Kamera bile değişiyor zaten araba hızlanınca. Yalnız C L K motoru çok güzel gitti be. Çıkma çıkma yola, çıkma çıkma çıkma. İçinden sesi merak ediyorum ha. Of. Araç fena. dört yüz otuz kilometre abi. Beygiri hesaplayamadım ama evet. <laughs> O kadar şey ki hani araç tatlı hızlanıyor ki o kadar beygire rağmen dokuz vites abi araba. Yalnız kardaki lastik sesinden hiçbir şey duyamıyorum. Nefret ediyorum abi kıştan ya. Gene dedim asfalttan ayrılmayacağım diye yine gittim. Gaza geldim. Evet, videoyu bitirmeden bir kere daha top speed denemesi yapmak istiyorum. Oha, nereye gelmişim lan ben? Bayağı uçtuk. Şu arkadaşın yanına gidelim. Ha. dört yüz otuz iki yaptık galiba. Ha. Kapışıyor mu delikanlı? Aha. O ne lan? N S X nasıl hızlanıyor öyle? O ne abi? Hile mi araba? otuz iki, otuz üç. Hadi. dört yüz otuz kilometre de böyle dönmezsin ya. Ha, adam laglanıyormuş. dört yüz otuz üç kilometre abi. Top speed bu. Çıkmıyor ondan sonra. Yalnız N S X uçtu gitti. Yetişemedim adama. O ne lan? Korktum bir anda. Evet. Şurada da bir dönmeye çalışayım. Derken dönecek. dört yiyor mu? Lanet olası trafik ya.
İyi abi. Evet arkadaşlar, şöyle çekeyim arabayı. Evet, bu sefer değişik bir video oldu. Yani modifiye ederken sizi biraz beklettim, kusura bakmayın ama edit konusunda çok iyi değilim hala da. O yüzden af diliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere.